Geldi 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 arkadaşlar.
Tek tek sayın.
Birinci. Şu büyüklüğü görüyor musun arkadaşlar? Bak bir dirseğim kadar. Harbiden ne kadar büyükmüş abi bu ne? Biz nasıl yiyeceğiz abi bundan yirmi otuz tane?
Oğlum
Kocaman kocaman. Bismillah.
al Yusuf'cum, bu da Azerbaycan'a gider.
Ya bitir.
Takviye takviye tozlu olsun takviye.
Abi sıkıntı yok yok.
Bitmek üzere.
Yesin abi, sıkıntı yok.
Oh.
Uf. Nerede poşeti de yiyecek ya maşallah.
Yarası.
Ya poşeti bırak bize bırak.
Aman yarabbi ya.
Abi bir dürümü kaç saniyede yersin? Başla.
Benim hatıram için bak seni daha yeni tanıyorum. Ben sana daha önce o eski hikayemi anlattım. Dedim. İki yıl çalıştım.
Abi konuşuruz şimdi zaman değil. Abi kafamızı toparlayalım bir gün iki gün. Zaten gene biz seviyoruz kardeşimizdir. İki gün, iki, bir gün iki gün ondan sonra döneriz yine.
Fazla yemek önemli değil arkadaşlar. Hızlı yemek önemli.
Daha enişteleri olacağız onların. Benim daha enişteleri olacağız.
Hadi abi hadi hadi. Bitti. Durdurdum.
Suruçlu mu? Suruçlu mu?
Bu kaşıncı, kaşıncı, kaşın. Nasıl söyleniyor lan?
Kaçıncı?
Biliyorum oğlum şaka yapmışsın lan. <laughs> Bu kaşıncıdır.
O kaşıncıymış abi. Sana ne oğlum? Kaşıncı diyorsa kaşıncıdır.
Evet yüz otuz sekizmiş, kabul ediyoruz. <laughs>
Yakışıklı bu normal olan Adana. Ne abi? O normal, bu da acı, az acılı. Antep acılı. Tamam abim benim. Olur olur, sıkıntı yok. En fazla kaçarsın, ben öbür tarafta alırım. Öbür tarafı da karantinalamış oluruz. Öbür tarafta ne sevabı varsa hepsini alırız abi. Alacak değil mi abi? Takip edeyim.
Evet abi, takip ediyoruz.
Gel gel gözün görür gel. Gel yedi yüz kişi görsün seni. Gel şu bonus kafayı görün. <laughs> Yakışıklı kardeşim.
O benim, o benim kardeşim.
Takip ediyorum abi seni.
Aslında Yusuf abi on on alacaktın önüne. Kaçıncı kaçıncı söylemeyecektim. Bundan sonra yine yapalım on on. Ben onu Hollanda'ya götüreceğim halamın oğlunun yanına.
İnşallah inşallah. Vallahi böyle bir şey yaparsan çok iyi olur.
Allah kısmet ederse birkaç gün sonra geç Hollanda'dayız. Tonton Usta ile ikimiz.
Ne zaman gidiyorsunuz Allah izin verirse?
Pasaportları verdik, ne zaman bir şeyimiz çıkarsa abi.